Herkese merhabalar, ben Deniz Ak. Deniz Ak Çiftliği kanalıma hoş geldiniz. Şimdi köye gidiyoruz. Köyden zeytinleri alıp zeytinyağı fabrikasına götüreceğiz. Size çok özel bir video hazırladım. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, şimdi fabrikadan aradılar bizi. Bize iki saat sıramız olduğunu söylediler. Biz de bu iki saati Manisa'ya gidip orada hem çay kahve içeriz hem de size hakiki zeytinyağı nasıl anlaşılır bunları anlatacağım. Takipte kalın, Manisa'ya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Manisa'ya doğru gidiyoruz. Orada birer çay kahve içip geri geleceğiz. Bu arada <laughs> yollar çok kötü. <laughs> Çok sallanıyoruz.
Sus ya.
Şu an Manisa yolundayız. Yani şimdi ben birazdan size elinizdeki yağın kaliteli olup olmadığını evde kendiniz tek başınıza nasıl test edersiniz, ben size bunu anlatacağım. Yani bunun için ziraat fakültelerine gitmeye gerek yok. İşte gastronomi kurslarına da katılmanıza gerek yok. Evde tek başınıza dolabınızdaki zeytinyağını ben size anlatacağım. Evet, şimdi hana geldik birer. Bir daha. Üşüdüm ben.
Yok. Arkanda yok mu?
Polar yok mu? Yapıyoruz burada. Evet arkadaşlar, hana geldik. Çok güzel bir yer. Yani bu han gerçekten süper.
Bu gerçekten. Ben bu sızma olup olmadığını nasıl anlayabilirim?
Sızma olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Biz onu ya onu test testi var, e, asidite testi.
Sızma olmadığını nasıl anlarız?
Onu yapacaksın ama onu evde yaparsınız. Alet ekipmanınızın olması lazım. Nereye gidiyoruz?
Zeytinyağı fabrikası. Gökhan'ın yanına.
Fabrikaya gidiyoruz. Ha evet, şimdi fabrikaya gideceğiz. Ee, yağlarımızı bir sıktıralım dedik. Araba nerede bu arada? Ha, arabamız da orada.
Sen şeyini oradan dönersin.
İleriden.
Aynen. Evet arkadaşlar, Han'dan çıktık. Şimdi Akhisar'a doğru geri dönüyoruz. Zeytinyağı fabrikasına geçeceğiz. Orada zeytinlerimizi sıktıracağız. Yağlarımızı alıp geri geleceğiz. Gördüğünüz gibi hava biraz açtı. Şimdi arkadaşlar, zeytinyağı konusu, yani elinizdeki zeytinyağının kaliteli olup olmadığını bilmiyor musunuz? Veya bunu merak mı ediyorsunuz? Veya elinizdeki yağın kalitesini test etmek mi istiyorsunuz? Herhangi bir yerden yağ aldınız. Bu yağ nasıl bir yağ? Şimdi üstünde yazıyor sızma yağ. İşte fiyatı yirmi lira, otuz lira. Güzel, çok güzel. Etiketi süper, rengi süper. Peki bu zeytinyağı gerçekten kaliteli mi? Şimdi kaliteli bir zeytinyağını nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Bunun elli tane formülü yok. Kaliteli bir zeytinyağı mis gibi çiçek kokar. Yani bunun başka bir yolu yok. Eğer kaliteli sızma ve yani sızma derken asit derecesi düşük bir yağdan bahsediyorsak bu yağ mis gibi çiçek kokacak arkadaşlar. Yani başka bir e, alternatifi yok. Buram buram zeytin çiçeği kokacak. Buram buram elma çiçeği kokacak. Ya aklınıza gelebilecek bütün çiçekleri kokması lazım. Eğer bu kokuyu alamıyorsanız bilin ki sizin yağınız kaliteli bir zeytinyağı değil veya zeytinyağı hiç değil arkadaşlar.
Meyve istedim, dalga geçiyor.
Evet arkadaşlar, köye geldik. Artık zeytinyağı fabrikasına gidebiliriz. Yani bugün çok güzel görüntüler sizi bekliyor. Bu zeytinler çıkarken biz bunu içeceğiz arkadaşlar. Ben bu yağı içeceğim çünkü ben çok heyecanlıyım şu an. Takipte kalın, kasaları sarıp hemen fabrikaya geçiyoruz.
Şimdi zeytinlerimizi sardık. Zeytinyağı fabrikasına doğru gidiyoruz. Takipte kalın çünkü çok çok özel görüntülerle karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yağlarımızı sıktırdık. Depoya doğru az kaldı. Geri geliyoruz. Birazdan size çatalla zeytinyağı nasıl yenir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi depoya geri geldik. Şimdi birazdan size kaşıkla zeytinyağını yedireceğim. Hiçbir yere ayrılmayın. Öncelikle size kendi yağlarımı göstermek istiyorum. Bakın. Arkadaşlar bu hakiki zeytinyağı. Yani bunda hiçbir katkı yok, hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, şu yağın güzelliğine bakar mısın arkadaşlar? Yani böyle yağ, yani bilmiyorum ama şu güzelliğe bakar mısınız? Arkadaşlar bakın. Pamuk şeker bunlar, pamuk şeker. Evet arkadaşlar, şimdi yağların tadına bakıyoruz.
Yağ gelmedi. Bekleyin. Yağlar akmıyor şu an. Zeytinyağının tadına bakalım. O kadar konuştuk ettik. Alması çok zor oldu bunu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Haftaya yepyeni bir videoyla karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zeytin nasıl yuvarlanır videomu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.